Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir bahar yemeği olan zeytinyağlı ve iç baklalı enginar tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle pazardan aldığım enginarları güzelce yıkadım. Tencerenin dibine koydum. Yarım limonu da içerisine koydum. Enginarı geçecek kadar su ekledim. 2 parmak kadar geçsin. Ocağa koydum, pişmeye başladılar. Ben de bu aşamada iç baklalarımı ayıklamaya koyuldum. İç baklaları ayıklarken siyah ya da gri olanları kesinlikle kullanmıyorum. Çok kuru olanları da kullanmayın arkadaşlar. Zaten şu an mevsimindeyiz ama bazen içlerinde kuru olanlar da olabiliyor. Çünkü bakla hızlı büyüyen bir sebze. Taze ve körpe olanlarını kullanın lütfen. Eğer baklalarınız yeterince körpe değilse o zaman dış kabuğunu, yani zar olarak adlandırdığımız kabuğunu mutlaka çıkartmanız gerekiyor. Yoksa yerken, tüketirken ağızda kabuklar kalacaktır. O da hiç hoş olmuyor. Tırnaklarını çıkartma işlemini bitirdim arkadaşlar. Pişirme işlemine geçmeden önce baklalarımı güzelce yıkadım. Şimdi pişirmeye başlıyoruz. 2 çorba kaşığı zeytinyağı kullandım arkadaşlar. Almama yakın bir çorba kaşığı daha zeytinyağı ekleyeceğim. Yarım kilo baklaya yarım soğan kullandım. Orta boy soğandan. Hafif kavurdum. Kavurma işleminde bir tane kesme şeker ve yarım çay kaşığı kadar tuz kullandım. Hep söylüyorum, lütfen tuzu ölçülü kullanın. Baklalarımı içine koydum, ağzını kapattım ve renk değiştirene kadar birkaç dakika bekledim. 2-3 dakika kafi olacaktır. Üzerine geçecek kadar su ekledim. Ağzını kapattım ve pişirdim arkadaşlar. Baklalarım piştikten sonra almama yakın içerisine yarım demet kıyılmış, ince kıyılmış dereotu ekliyorum. Ve bu aşamada da bir çorba kaşığı kadar tekrar zeytinyağı ekledim. Enginarlarım da pişti arkadaşlar. Soğumasını bekliyorum enginarlarında. Bu aşamada baklalarım da soğudular. Gördüğünüz gibi sunum tabağına içerisine çok hafif su kalacak şekilde tek tek aldım. Ve baklalarımdan, bunun bir ölçüsü yok. Sizin göz kararı, istediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. Benim biraz enginarlarım büyük olduğu için 2 çorba kaşığı bakla kafi geldi bana. Gördüğünüz gibi koyuyorum. Oldukça da şık duruyor. Sunum aşamasında mutlaka yanına limon da koyun. Üzerine limon sıkaraktan tüketilirse çok daha lezzetli olacaktır. Bir sonraki tarifimde görüşene kadar evinizden huzur, sağlık ve mutluluk eksik olmasın arkadaşlar. Kanalıma beğeni atıp abone olmayı da unutmayın lütfen. Teşekkürler ediyorum. Sağlıkla kalın.